Herkese merhabalar arkadaşlar. Otobüs Simülatör 2025 ile karşınızdayım. Bugün pembe bir otobüsle karşınızdayım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya 25-30 bin arası bir beğeni gelirse oyunun hilesini sizlere vereceğim. Haberiniz olsun. Ne kadar çok beğeni atarsanız o kadar çok faydasını görürsünüz. Bu arada videoya başlamadan önce size küçük bir haber vereyim. Arkadaşlar, kanala ne kadar çok abone getirebilirsiniz, ne kadar çok yorum yaparsanız, ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok ilerleyen zamanlarda devasa olacak çekilişlerden faydalanmış olursunuz. İlerleyen zamanlarda büyük çekilişlerimiz olacak. O yüzden kanalı sıkı bir şekilde takip etmeyi unutmayın. Çekilişlerimiz 10.000 aboneye geçtikten sonra piyasaya sunulacaktır. Evet, çok iyi bir şekilde sunuculuk yapıyorum şu an. Pembe bir otobüsle yolculuk yapacağız bugün. Ulan niye ben pembe tercih ettim diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Ben de bilmiyorum niye seçtiğimi. Bir farklılık olsun dedim. Her rengi her videoda deniyoruz. Farklı bir araçla. Bu videoda da farklı bir araçla karşınızdayım arkadaşlar. Terminale gitmek istemiyorum. Terminalde farklı bir ülke seçmek istemiyorum. Ben Türkiye topraklarında gezmek istiyorum. Bu videomuzda nereye gidelim? Burası Diyarbakır. Burası da Elazığ. Bugün Diyarbakır Elazığ yolculuğu yapacağız. Evet, Diyarbakır Elazığ yolculuğu yapmadan önce abi ben hava durumunu ayarlamak istiyorum. Bir önceki videolarda hava durumu çok kötüydü. Evet, hava durumunu ben yoğun sisli yapmak istiyorum. Geceyi de saat 5 gibi yolculuğa başlamak istiyorum. Oha, ben bu kadar bir yolculuk seçmek istemiyorum. Ben Diyarbakır Elazığ arası bir yolculuk yapmak istiyorum. Bu kadar uzun bir yolculuk yaparsam videomuz uzun olur. O yüzden çok uzun bir video yapmak istemiyorum. Evet, başlayalım bakalım. Tabii ki de ben oynayacağım. Ben şoförlerimi çalıştırmıyorum. Benim şoförlerim bedavadan benden para alıyor. Yani hiçbir şekilde benim şoförlerim çalışmadan para kazanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şirket var ve bu şirketteki çalışanlar hiçbir şekilde çalışmıyor, para kazanıyor ay sonu. Müthiş ya. Böyle bir şey istemez miydiniz abi ya? Ben açıkçası hani gerçek hayatta böyle bir şey olsa var ya, ben o şirkette ölene kadar kalırdım. EYT. EYT'li olsam bile ne kesinlikle kalırdım yani. Çünkü abi bedavadan para geliyor her ay sonu, hiçbir şey yapmıyorsun ve her ay sonu maaşın yatıyor. Müthiş ya. Böyle bir şirket var mı ya Türkiye'de? Yok. Varsa da biz bilmiyoruz. Yani imkansız gibi diyebilirim.
Çünkü Türkiye'de zenginler fakirleri köle gibi kullanır. Bu ülke maalesef böyle bir ülke. Zenginler fakirleri köle gibi kullanır. Daha fakir kalmaları için. Hiçbir zaman zenginler fakirleri doyurmaz. Doyursalar zenginler hiçbir şekilde zengin olamaz. O yüzden arkadaşlar, fakirler hiçbir zaman zengin olamıyor. Zenginler de hiçbir zaman fakirleşmiyor. Çünkü fakirleri sömürdükleri için zengin kalıyorlar. Böyle bir şey var ülkemizde maalesef. Ülkemizde zaten hiçbir şey güzel gitmiyor. Açıkçası ben hiçbir şeyin düzgün gittiğini düşünmüyorum ve her şey çok pahalı ve açıkçası insanlar nasıl geçinebiliyor bilmiyorum. Allah yardımcıları olsun. Ben şahsen hani şu videoyu izleyen kardeşlerim hani kaç yaşındalar bilmiyorum. Yani yorumlarda yazarsanız yaşlarınızı da öğrenmiş olurum. Yani yorumlarda konuşalım, sohbet edelim abi. Bizim kanalımız aile kanalı ya. Küçük bir kanalız zaten. Öyle devasa bir kanal değiliz. Sohbete ben de dahil olabilirim. Hiç problem değil. Yani açıkçası ülkemizin hali ne duruma gidecek ve ne olacak yorumlarda tartışalım bunu ya. Yani biraz sohbet muhabbet yapalım sizlerle birlikte. Ben canlı yayınlar açmayı düşünmüyorum. Yani biraz daha kanal kendini toparlarsa, daha iyi bir şekilde kitlemiz oluşursa canlı yayınlara da başlayacağız. Ben açıkçası her gün video çekmek istiyorum ama her gün video çekemiyoruz maalesef. Hani öyle sanıldığı gibi de kolay değil bir video çekmek. Hani o videoda ne diyeceğini bilmek gerçekten de kolay değil. Yaklaşık 20 dakika 30 dakika burada konuşup çene çalıp hani sizlere iyi bir içerik üretmek gerçekten de çok basit değil. Öyle basit gibi gözüküyor ama basit değil. Hani 20 dakika 30 dakika burada konuşuyorsun. Hani karşı tarafa da bir heyecan katmak istiyorsun. Ha, bunu yapabilsen zaten hani içerik üreticisi olabiliyorsun. Ha, bunu yapamadığın takdirde şarjımız %39'muş bu arada. Neyse, çok problem değil sizler için. Yani açıkçası sosyal medyada hani bir yerlere gelmek istiyorsan da zaten açıkçası biraz kız olursan daha iyi yerlere gelebiliyorsun. Çünkü kızların daha çok şansı var. Erkekler bu konuda çok geride kalıyor. Ben bugüne kadar sosyal medyada yaklaşık 8 tane kanal kaybettim. 8 kanalı toplasak şu an 50-60 bin aboneye ulaşmıştım. Yani en iyi kötü bir şu an 60 bin abonem vardı. Maalesef hiç istediğimiz yere gelemedik. Bakalım bundan sonra gelebilecek miyiz? Daha çok çabalayacağız ve daha iyi yerlere gelmek için bir şeyler yapacağız. Ve sizlerin destekleriyle. Sizler olmadığınız takdirde bizler hiçiz. Yani bu YouTube'da kim olursa olsun en büyük YouTuber'lar da sizler olmadığı takdirde bir hiçler. Her zaman sizlerin desteği sayesinde oralara geliyor ve sizlerin desteği sayesinde bir yerlere geliyorlar.
Ve gerçekten de hani unutmamak lazım. Sizin gibi güzel insanların bu videoları izleyip bizlere destek çıkması ve açıkçası bana destek çıkması ve bu videoyu sonuna kadar izleyip abi sonuna kadar izledim iyi ki varsın deyip bana güzel yorum yapan kardeşlerimlere ne lan? Kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizlerin destekleri beni çok mutlu ediyor. Evet. Pembe otobüsümüzle yolculuğa başlıyoruz. Diyarbakır hayraney. Diyarbakır candandır. Ulan yanlış yere gittik. Abo abo abo. Çok pis çarptık. Neyse. Baba geri vites. Çok hızlı bir şekilde. Yolculuğu hızlı yapacağız. Çok uzun tutmayacağız. Zaten. Ulan araba. Lan araba gitmiyor. Ne oldu? Tıkandı mı? Heh, hareket etmeye başladı sanki biraz. Ulan araba nereye çarptı? Ha, P'deymiş lan. Ben de diyorum araba niye gitmiyor? Abo. Hı. Hop.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Çok güzel park ettim ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Abi ikinci şeyi niye açamıyorum?
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ulan. Ha, ikinci şey yokmuş zaten. <laughs> Arkadaş ben o kadar elim alışmış ki ikinci kapıyı açmaya. Bu araçta ikinci kapı yokmuş. Benim elim nasıl ikinci kapıya alışmış ya?
Rota oluşturuldu.
Bütün araçlarımda var, bunda yok. O yüzden biraz şaşırdım. Abi çok iyi kullanıyorum ya. Mükemmelim ya. Kendimi de öve öve bitiremedim ha. Baba şuradan güzel bir dönüş yapalım. Oba. Çok iyi dönüş oldu. Mükemmel bir dönüştü. Lan bu kapının çıkışı nerede? Aga çıkışı bulamadım. Lan. Tekrar döndüm aynı yere. Dönüş neredeydi? Dönüş diyorum. Çıkış neredeydi la? Çıkışı bulamadım. Heh. Buldum sanki. Yo. He buldum buldum. Tamam. Baba çıkışı bulduk. İyi. Çıkışı bulduk da demin önce niye bulamadık onu anlamadım. Eyvah çok pis çarptım. Neyse. Evet baba. Gaza basalım. Çok hızlı bir şekilde yolculuğumuza başlayalım. Evet, son gaz Müslüm Gürses. Bakalım bu araç kaç basıyor? Yani açıkçası her aracımız 125-126 basıyor. Yani çok fazla ileriye gitmiyor. Bakalım bu kaç basıyor? Bunu çok merak ettim. Çok iyi bir araç da değil bu arada.
Vay, 80'a çok hızlı bir şekilde ulaştı. Bu çok iyi. 100, 100, 100'ü geçtik. Çok iyi. İleride bir rampa çıkışı var. Tamam. İyi olabilir. Rampa çıkışında biraz ağır gidecek. Olabilir. 108'de sabit kaldı. Hemen efendim diyoruz. Ya bunların talepleri bitmiyor ya. Ben çıldıracağım ha. Lan araç sürerken talep etmeyin, etmeyin. Ya ben uşağınız mıyım la?
Sağdan çıkın.
Az yiyin kendinize uşak alın. Şimdi gideceğim şu otobüse çarpacağım var ya. Moralim bozuldu ya. Bu otobüs nereden çıktı ya? Sinyal de vermedi. Bu otobüste gerçekten de problem var. Trafik polisi olsaydım bu otobüse... Lan oğlum önüme... Lan! Gevşek! Önüme geçme lan. Adam önüme sürdü ya. Oğlum düzgün sür lan şu arabayı. Dingof. Evet. Abi gittikçe kilometre artıyor. Ben anlamadım. Açıyorum efendim. Basıyorum düğmeye. Düğme bozuk. Lan araya sıkıştım. Oğlum çık. He. Az kalsın araya güm diye gidiyorduk la. Anam. Bu otobüsler var ya bana düşman ha. Ne öyle la? Acaba gerçek kullanıcılar mı oynuyor? Ne yapıyor? Oğlum çık lan şuradan. Devşik. Önüme geçme, önüme geçme sakın. Sakın. Bak sana. Yalnız çizelgeler de iyi çalışıyor ha. Bu otobüs uçmuyor ya. Bu otobüs çok yavaş. Ben bu otobüsü beğenmedim. Bir daha kullanmam. Evet 120 bastı. 121, 122, 123. Ha yani maksimumu geçemiyor zaten. Evet zaten bütün araçlar sabit abi. 120. Aa bak bu geçti. Vallahi demin önce benim bir önceki videomda araç 126 bastı lan max. Bu 127 basıyor. O araç bu araçtan ya o araç bu araçtan pahalı, nasıl oluyor bu iş? Ben hiçbir şey anlamadım. Benim bütün araçlarım jet gibi abi. Bak şoför şeyleri görüyor musunuz? Müşterileri jet gibi diyor. Abi jet gibi gidiyoruz tabi. Oha bu araç 130 bastı lan. Şaka gibi. Ucuz araçlar daha mı hızlı, ben onu anlamadım. 130'un üstüne çıkıyor mu? Çok merak ettim. Anam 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 nasıl çarptım ya.
Sağdan çıkın.
Eyvah. Eyvah.
Baba çok pis çarptım ya. 130'la çarpılır mı ya? Gerçekte 130'la çarpsam var ya ölümle karşı burun buruna gelirim ha. Lan! Ha dönüş yapıyoruz. Geldik abi terminale geldik. Elazığ terminal, ne terminaline geldik bilmiyorum ki. Elazığ terminali mi? Aynen, Diyarbakır Elazığ arası yaptık değil mi? Gerçi şimdi tren yolu miren yolu saçmalığı var. Elazığ'da genelde bu var ya. Malatya Elazığ arası oluyor da. Bakalım Diyarbakır Elazığ arası. Ya abi şom ağzımı mı açtım ben anlamıyorum ki. Nereden çıktı diyor ya. Bakalım. Oo çok iyi. E bunlar da hemen acıkıyor ya. Böyle bir yolculuk mu olur ya? Adamlar hemen acıkıyor ya. Neyse şurada bir şöyle biraz daha. Hı. Böyle daha gerçeksi geldi bana. Heh, tamam. Evet baba. Böyle bir gerçeksi sürüşler yapalım. Evet. Şoför koltuğunu ayarlamak gerçekten hemen efendim. Ulan var ya yemin ederim hem araba sürüyorum hem yolculara hizmet ediyorum. Ulan benden daha iyisi yok ya. Lan! Neyse. Pembe otobüsle çarptık ya. Pembe otobüsler demek çok hızlı gidiyormuş. Onu anladık. Hadi baba, hadi baba. Terminale varamadık gitti ya. Çok yavaş gidiyor ya. Hızlı dedik. Oha, oha, oha. Çüş. Tü, tü. O abi çıkar mısın ya önümden? He tamam. Çıktı. Lan yanlış gidiyoruz. Eyvah. Baba çık. La oğlum çıkın lan. Siz nereden? Tövbe estağfurullah. Tabii ki de açıyorum efendim. Oğlum sizin derdiniz bitmiyor mu lan? Lan nasıl müşterisiniz ya? Yemin ederim var ya çekilmiyorsunuz ha. Tövbe tövbe. Şimdi bir şey söyleyeceğim olmayacak.
Varış noktasına ulaştınız.
Vardık vardık da. Abi şey nerede? Ha karşımda direkt. Oba. Şimdi baba. Baba biz bu işi çözdük. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tam oturtacağım izle. Baba biz bu işi çözdük ya. Biz bu işin prosu olduk ya. Baksana ya. Çok mükemmel oynuyoruz ya. Pembe otobüsle.
Neyse 38 lira geçirdiler bize. Lira diyorum, TL. Dolar pardon. Dolar ne? 7 dakikadır oyunu oynuyorum. Oo bak bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi abi ya. 2000 dolar aldım lan. Çok iyi abi. Kısa yolculuklar daha mantıklı. Bakın size bir mantık daha öğreteyim. Uzun yolculuklar fazla yapmayın abi. Kısa yolculuklar daha mantıklı gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Pembe otobüsümüzle. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben bu otobüsün rengini beğenmedim.